O aslında muazzam bir zekaya sahip. Sihirli lambayı ovalayan herkese itaat etmek zorunda olan bir dahi. Kozmik gücünü kullanarak efendisine üç dilek hakkı veriyor. Ama küçücük bir yerde sıkışıp kalmış durumda. Peki o nasıl bu duruma geldi? Herkese merhaba arkadaşlar, benim adım Gürcan ve genelde animasyonlarla ilgili videolar yapıyorum. Bana sağlayabileceğiniz tek desteğin abone olmak ve videoyu beğenmek olduğunu unutmayın. O yüzden sadece üç saniyenizi ayırmanızı istiyorum.
Bu sıradan bir lamba değil. Bir zamanlar bir delikanlının yaşamını tümden değiştirdi.
Öncelikle bu teoriyi anlamanız için Cafer'i bilmemiz gerekiyor. Cafer'in dünyanın en güçlü bireyi olma dileği onu bir lambanın kölesi haline getirdi. Ancak bu aslında diğer cinler için geçerli değil. Onun dileği onu tuzağa düşürmek için manipüle edildi. Diğer cinler ise başlangıçta nesnelerde hapsolmuş durumda değildi. Cin fikri aslında Kur'an'a kadar uzanıyor. Bunu hepimiz biliyoruz. Zaten buradaki cin de Kur'an-ı Kerim'deki cinle aynı. Sadece bildiğiniz gibi Disney onu biraz kırpmış. Cinin en ünlü görünümlerinden biri elbette Binbir Gece masallarındaki Alaaddin'de yer alıyor. Cinin tüm görünümlerinde ve hatta Alaaddin'in orijinal hikayesinde bir cinin sihirli bir lambanın esiri olabileceğine dair hiçbir açıklama yoktur. Zaten kurulmuş mitolojide kesin bir fikir olmadığı için Disney'in Aladdin'deki cinin kim tarafından tuzağa düşürüldüğü hiçbir zaman bilinmedi.
Özgürlük. Sen tutsak mısın? İnanılmaz kozmik güçler.
Ve dar bir yaşam alanı.
Disney'in Aladdin'indeki cinin kim tarafından tuzağa düşürüldüğünü bulmayı umuyorsak Disney'in kanonunu araştırmak zorundayız. Disney'in önceki çizgi filmleri, filmleri veya reklamlarında buna yapılan bir gönderme bulunmak zorunda. Çünkü cin birkaç bin yıldır yaşıyor ve Disney evreninde cin gibi efsanevi bir yaratığı tuzağa düşürecek kadar güçlü birisi olmalıydı. Olympus tanrıları olabilir mi? Hayır, aslında pek de değil. Onlar cini tuzağa düşürecek güce sahip olabilirler ve insan işlerine karışmaya yeterince uzun bir ömürleri olabilir. Ama bu onların insan işlerine müdahale edecekleri anlamına gelmez. Bunun yerine kahramanları korkunç düşmanlarına karşı savaşmaya gönderirler. Herkül gibi hepimiz biliyoruz. Ya da belki de Ursula cini lanetlemiştir. O Ariel'i yakalamak için birçok büyü yaptı. Gerçi bu büyüleri yapmak için kabuklar ve nesneleri kullandı. Ancak belki de aynı şeyi lambaya da yapmış olabilir. Ve bir deniz cadısı olarak cini yakalamak için yeterince uzun bir ömre sahipti. Ancak bildiğiniz gibi Ursula aslında insanların düşmanı ve insanların sonsuz dilek dileyebileceği bir lanetli yaratığı yaratmak pek onun işi değildi. Disney'in evreninde başka güçlü bireyler de bulunmakta. Malefiz, Merlin, Atlantis halkı gibi. Gerçi hepsinde benzer bir sorun ortaya çıkıyor. Hepsi cini durduracak kadar büyülü güce sahip olma sınırında yer aldılar. Ancak hiçbirinin insanlar için büyülü eşyalar yarattığını bilmiyoruz. Hatta bunların çoğunun ne kadar süredir hayatta oldukları hakkında hiçbir fikrimiz yok. İşte tam bu kısımda teoriler ortaya çıkıyor.
İnsanlar araştırmaya başladıkları zaman cini hapseden, gerekli kriterleri sağlayan bir grup insanı buldu. Moru Krallığı. Bu topluluk Disney Junior dizisi Prenses Sofia ve Disney Channel dizisi Prenses Elena'da geçen aşırı büyülü yeteneklere sahip bir halktı. Bunu yine Maru halkı tarafından yazılan ve bilinen en eski ve güçlü büyüleri içeren bir kitap olan Codex Maru'dan biliyoruz. Ayrıca Prenses Elena'ya insan ve ruh dünyaları arasında rehberlik eden bir ruh tilkisi olan Zuo, Maru'nun Avalor madalyonu, ışık asası ve gece yarısı gözü gibi büyük güçlere sahip birçok nesne yaptığını açıklar. Maru Krallığı Oblivion'a sürülüp Elena'nın Avalor Krallığı'na dönüştüğünde dünyayı güçlü düşmanlardan koruma görevini de üstlendiklerini biliyoruz. Örneğin Orizaba adında tehlikeli bir periyi durdurup ruh dünyasına hapsetmişlerdi. Bu durumda dünyayı tehdit eden tehlikeli bir cin varsa müdahale ederlerdi. Peki bu cinin başlangıçta bir şeytan olduğu anlamına mı geliyor? Evet, sanırım öyle. Bunun için bazı kanıtlar da var. Cin mizah kullanarak kontrol ettiği bir öfkeye sahip olduğunu göstermişti. Ayrıca cin yeteneklerini sorguladığı için Alaaddin'e de birçok kez bağırmış ve sinirlenmişti. Belki bir zamanlar öfkesi öyle kontrolden çıkmıştı ki geçmişinde korkunç olaylara neden olmuştu. Üstelik cinin Alaaddin'e yalan söylememesi ve sevdiği insanları aldatmaması gerektiğini söylemesi onun da acımasız davranışların bedelini ödediğini ima ediyor. Bence cin etrafındaki insanlara zarar veriyor ve öfkesiyle ortalığı kasıp kavuruyordu. Bu yüzden Marular tehditkar cini lambaya hapsederek herkesi köle yapan bir lanet yarattı. Cin herkesi uzaklaştırdı ve incitti. Bu yüzden Marular ona layık bir ceza vermek için bu laneti koydular. Özgür olabilmesi için de kendini açmalı, dostluklar kazanmalı ve bir gün onu serbest bırakacak bir efendi bulmalıydı. Yüzyıllar boyunca lamba birçok efendinin elinde dolaştı. Ta ki cin Alaaddin'le tanışana kadar. Şimdi düşüncelerinizi merak ediyorum. Sizce de bu teori gerçek olabilir mi? Marular cini hapsetmekte rol oynadı mı? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ayrıca bir sonraki video için önerilerde bulunabilirsiniz. Tıpkı Ninja Kaplumbağası yorumu gibi. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.